Herkese merhaba. Bugün hep birlikte fırında garnitürlü misket köfte yapmaya ne dersiniz? Hazırsanız öncelikle malzemeleri saymak istiyorum. iki yüz elli gram kıyma, bir adet rendelenmiş soğan, üç yemek kaşığı ekmek içi veya galeta unu, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz, bir adet küp küp doğranmış soğan, üç adet patates, bir su bardağı bezelye, bir adet küp küp doğranmış havuç, bir adet doğranmış sarımsak, bir çay kaşığı kekik ve de yarım yemek kaşığı salça. Hazırsanız yemeğimizi yapmaya başlayabiliriz. Köftemiz için kabımızın içine kıymamızı koyduk. Üzerine ekmek içimizi veya varsa galeta unumuzu ilave ediyoruz. Daha sonra rendelenmiş soğanımızı ekliyoruz. Karabiberimizden bir tutam koyuyoruz. Tuzumuzdan da bir tutam koyuyoruz. Kıymamızı yoğurduk. Şimdi kıymamızdan misket köfteler yapacağız. Tüm kıymamız bitene kadar bu şekilde misket köfte yapmaya devam ediyoruz. Misket köftelerimiz hazır. Şimdi bütün garnitürlerimizi bir arada birleştiriyoruz. Öncelikle tepsimizin içine patateslerimizi koyuyoruz. Havucumuzu ilave ediyoruz. Bezelyemizi, soğanı, sarımsağı, tuzu ve de karabiberi koyuyoruz. Malzemelerde söylemeyi unutmuşum. Bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı da ekliyoruz. Hepsini bir güzel harmanlıyoruz. Tepsimize yayıyoruz. Üzerine hazırlamış olduğumuz misket köftelerimizi koyuyoruz.
Salçalı sosumuz için salçamızın içine kekiğimizi ekliyoruz. Suyumuzu koyuyoruz. Salça dağılana kadar karıştırıyoruz. En son tepsimizin üzerine gezdiriyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında otuz beş dakika kadar pişiriyoruz. Fırında garnitürlü misket köfte için son durum budur. Kesinlikle çok fazla pratik ve çok lezzetli. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve de kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.